Bunlar şey olacak işte, yapboz tarzı birleştirecek artık.
Şimdi
Daha sıcak bir ortam oldu.
daha sıcak bir ortam olur.
Yani şu an işte dört bayan başlayacak.
Şimdi hava soğuk olduğu için şey yaptık. Bu tezgahımızı dışarı alacağız.
O dışarı çıkacak.
Evet.
Koltuklarımızı koyacağız. Ee, kompozisyonlu taş boyama ayrı bir etkinlik odamız var. Burada resim çalışmaları yapacağız. Farklı tekniklerde resimler. Burada kompozisyonlu taş boyama, jeopark simgesi dediniz.
Heh, bak.
Çocuk bilendirdim. Türkiye'de tek.
Şunlar da yapılıyor değil mi onlar?
Onlar da beş altı yaş grubu kirkit vurmada sıkıntı yaşayacaklar.
Tamam. Ha, orada öğrenecek.
Tarakla ve çatalla <laughs> e, orada kirkitleyecekler. Hazırladım onu. Başlayacaklar burada.
Ne güzel. Onlara uygun da kirkit ayarlıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, evet. Hatta ellerinden geniş işte tarak.
Mesela şurada san, sandal volkan konusu var.
Evet.
Jeositlere bilgiler veriyorum. Herkes bir konu belirliyor. Çiziyor burada. E, kodlamayı öğretiyorum kare kare. Ondan sonra sayarak desen takibini öğreniyor. Bir çalışmada hem kilim dokumayı öğrenmiş oluyor hem halıyı. Tek çalışmada.
Burada şimdi bizim e, Yeliz Hanım'la görüştük gerçi onlarla da ne kurslarımız olacak şu an?
Çok amaçlı olacak.
Çok var başkanım. Yani geri dönüşüm atölyesi var.
Mesela
Şimdi atıyorum evde kullanılmayan malzemeleri getirip onları burada nasıl değerlendirebiliriz? Ya da bir kaza getirecekler. Bu kazağı yeni modele nasıl sokabiliriz? Ondan sonra ta- yine taş boyamalar var. Resim çizgi teknikleri var. Boncuk takı var. Çocuk, çocuklara yönelik. Makrome kursu olacak.
Geri dönüşüm.
Kurs olacak mı dediniz?
Yetişkinlere hafta içi
Yetişkinler
Onun hafta, hafta içi.
yapacağız. Hafta içi.
Hafta içi çalışanlar nasıl? Hafta içi çalışıyor, hafta sonu gelebilir sadece. Ya da hafta içi saatleri ona göre mi organize edeceksiniz?
Onlara da bir liste alırız.
Akşam altıdan sonra olabilir.
Ondan çok
Evet, söz bilmeyenlere de dokumayı da.
Şuraya bir tezgah.
şimdi hangi özellik atıyorum? Malzemesi. Ama Çukurçeşme'yi de bu etkinliklerin içerisine koymak lazım. Düzenlenmesi gerekiyorsa orası e, Fen İşleri ekibi gelsin böyle e, yapılacak yerler varsa baksın ama onlarla beraber mesela boyama kursunun belli bir saatini orada devam edebilirsiniz yazın.
Ha, bunlar hepsini aşağı indiriyorsun değil mi?
Şöyle Tabii aşağıya inecek şimdi onlar.
Ha, tamam.
Evet.
Oluyor mu böyle?
Beton atıyorlar ya kürekle mürekle.
Ha. Ha.
Bedava işçi buldunuz mu? <laughs> Bak.
Stres atmak için iyi bir şey. Bazen bana görüntüler atıyor.
Evet, evet.
Diyor ki valla ben geleceğim yapacağım onu diyor.
Evet.
Şunu dağıtalım.
Çanta yok mu? Evet.
Ya şey bizimkilerden bahsediyorum.
Şey, onu UNESCO'ya eklemeyeceksin.